Bu şekilde bize y eşittir 1 eksi x kare parabolü ile y eşittir 9 eksi x kare parabolleri verilmiş. ABCD'nin bir kare olduğu belirtiliyor ve bizden taralı bölgenin alanı isteniyor. Bunun için soruya başlarken ilk önce x eşittir 0 için alttaki parabolde bu noktayı bulacağız. X eşittir 0 için 0'a 1 noktası. Daha sonrasında B noktası için bir koordinat tayin edeceğiz. B noktasının koordinatları burada bir apsisi x olan ve ordinatı 1 olan bir nokta karşımıza çıkar. X'e 1 noktası. C noktasında apsisi x olacak. Fakat 9 eksi x kare parabolü üzerine olacağı için ordinatı 9 eksi x kare olacak. Şimdi buradaki mesafeyi bulacağız arkadaşlar, uzaklığı. Aynı şekilde buranın da ordinatı 9 eksi x kare olacağından 9 eksi x kare eksi 1 eşittir 8 eksi x kare olacak. Şimdi geleceğiz AB arasındaki uzaklığı bulmaya. 9 eksi x kare parabolünün burada x için sağlayan değeri burada eksi x için sağlayacak. Ve AB arasındaki uzaklık eşittir 2x olacak. 8 eksi x kare de CB arasındaki uzaklıktı. Ve kare olduğundan dolayı bu uzaklıklar birbirine eşit olacak. 8 eksi x kare eşittir 2x. İfadeyi hepsini bir tarafta toplayalım. X kare artı 2x eksi 8 eşittir 0. X'e x eksi 4'e pardon artı 4'e eksi 2 x artı 4'e x eksi 2 eşittir 0'dan x değerimiz 1 eksi 4 olacak. 1 de eşittir 2. Fakat şunu hemen görmemiz lazım. Köklerimiz burada 1'e eksi 1 ve 3'e eksi 3 olduğundan dolayı x değeri, buradaki x değeri 1 ile 3 arasında olacağından dolayı x değerimiz 2. Ve bir kenarımız, şuraya gelirsek, bir kenarımız AB kenarımız eşittir 4 birim olacak. Ve alan istiyor bizden. Taralı alan eşittir 16 birim kare.